Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Size şimdi güzel, şöyle güzel pembe bir ipimizden tek şiş ile güzel bir model hazırlayacağım inşallah. Hepimiz de beraber hepimiz yapacağız. Şöyle ben ilk sırada hemen başlıyorum. Şöyle tığımı aldım. Tığım bu arada 2,5 numara. Şöyle tığımı aldım. Şöyle size balık ağzı yapıyorum hanımlar. Balık sırtı da diyebilirsiniz. Balık ağzı da, balık kemiği de diyorduk biz önceden. Şöyle hemen ipiniz, yani tığınız biraz kalınsa, yani kalın veya ince fark etmiyor ama sizin elinizin alıştığı bir tığla yapabilirsiniz. Esnek veya güzel olması için tığınızı büyük olması daha iyi. Kendiniz nasıl arzu ederseniz onu kullanabilirsiniz. Şöyle ben alt sıra 2 tane yapmıştım. Şuraya da 3 yaptım. Hem deniyorum hem de yapıyorum. 3 tane de iyi. Tabii ki güzel bir model. Hemen ben böyle trabzanlarımı yapıp 3 tane trabzan aynı yuvaya batıyorum ve size de hiç anlatmamışım. Unuttum. Şöyle 3 zincir çekiyorum. Hem de 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Orta kısma 3 de çekebilirsiniz. Hemen böyle salaş da yapabilirsiniz. Hani böyle büyük kalın tığınızla beğenirseniz güzel bir yelek modeli olacak. Ben zaten fazla yapmayacağım. Birkaç tane daha yapıp geliyorum. Ben şöyle 3 tane, 2 tane model sığacak şekilde hazırladım şu balık sırtımı. 3, 4, 5 tane. Hemen 3 zincir çekip şuraya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum.
1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle bir şu yuvaya, şuraya yuvaya bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir trabzan, 1 2 3 zincir çekiyorum. Şuraya 3 tane trabzan yapacağım. 3 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 3 tane trabzan. 3 zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle bir trabzan. 2 3. Hemen 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Şöyle modelim 2 tane. Şuralar model oluyor. Bu hangi yer isterseniz orası model olacak hanımlar. Şu balık sırtımız devam edip böyle 3 tane, 3 de yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz. Balık sırtımızı devam ediyor. Aynı işlem tekrar üzerine. Şöyle 2 zincir, trabzan devam. Aynı yuvaya 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şimdi trabzanımı şu yuvadan değil de şu kısımdan alıyorum şöyle. 1 2 zincir, tekrar bu öbür karşıdan belinden sarıyorum. 3 zincir çekiyorum. Trabzanıma devam. 3 tane şu yuvama trabzan uygulayacağım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 3 tane trabzan daha. Çok şahane oluyor böyle kabartmalı. Hem öbür tarafını hem ön yüzünü göstereceğim inşallah. Şöyle ipimi sarıp şu trabzanımızın belinden alıyorum. 1 şöyle 2 1 2 3 zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Şimdi ipimi aşağı alayım. 3 Hemen 2 zincir.
Kalın ipinizle de yapabilirsiniz, ince ipinizle de yapabilirsiniz hanımlar. Bunun kışlığı yazlığı olmaz. Bak böyle ördüğünüzde yazlık olur. İnce iple ördüğünüzde de kışlık, aman pardon. İnce iple ördüğünüzde yazlık olur. Kalın iple ördüğünüzde de kışlık olur. Şöyle 3 tane trabzanım var. Aynı işlem devam ediyor. Ben birkaç tane daha yapıyorum. Yapıp geleyim. Arka kısmını da göstereyim. Şöyle 3 zincir çektim. Bak bu taraftan arka taraftan sarıyoruz. Beline aynı ters tarafından yaptığımızda şöyle 1 2 3 tek sarıyorum. Böyle devam ediyor. Şu kısmı da göstereyim. Tekrar birkaç sıra gidip geleceğim. Ondan sonra size ikinci kısmını göstereceğim inşallah. 3 zincir çekip şöyle ipimi sarıp belinden arka taraftan alıyorum. Şöyle 1 2 3. Modelimiz böyle. Ben birkaç sıra daha yapıp geliyorum. Şöyle. Şuraya 3 tane yapmıştım. Modelimizde 4 tane hanımlar. 1 2 3. Bir tane daha yapacağız. 4 olacak. Şimdi 3 tane zincir çektim. 1 2 zincir, tekrar trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şuraya 1 2 3 2 zincir.
1, şöyle 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Şu trabzanımı balık sırtımın üzerine, su taşı da diyorlar, balık sırtı da diyorlar hanımlar. Ben hep balık sırtı dediğim için böyle yer değiştiriyoruz yani. Burayı bura değiştiriyoruz. Burayı buraya. Çok şahane oluyor. 3 zincir çektim. Trabzan yapıyorum 3 tane. 2 zincir. Şöyle 1, 2. Modelimiz böyle hanımlar. Bak bu tarafı böyle şahane güzel bir model. Şu kısmı da ters böyle tırtıklı oluyor. Her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Hangi tarafı arzu ederseniz. Şimdi ben modelimin kamera arkasında ördüğüm modelimi size göstereceğim inşallah. Şöyle modelim. Şöyle kaldırayım. Bak modelim böyle. Şu alt kısmına trabzan da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Modelim şahane bak. Güzel bir model. Böyle bakabilirsiniz. Bunu etol şal da yapabilirsiniz hanımlar. Yelek de yapabilirsiniz. Ben bunu yelek de yapacağıma, etol şal da yapacağıma inanıyorum. Onun için size de beğendim. Bak şöyle de göstereyim. Nasıl arka kısmını göstereyim. İki tarafı da kullanılır. Bura bir değişik model oluyor. Burası bir değişik model oluyor. İnşallah bak o ipimiz de güzel. Bu ipimiz de güzel. İnce ipten de yapabilirsiniz böyle. Yeleklik yünden yapabilirsiniz. Bu da yeleklik yün ama bu şey koton. İnşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.